Merhaba sevgili ikizler. Bugün on yedi Eylül Salı, Mars günündeyiz. Bugün bir süredir kafanızı kurcalayan, e, bazı sorunlarla ilgili ve yaptığınız planlarla ilgili çevrenizdeki kişilerle görüşmek isteyebilirsiniz. E, bu kişiler eğer, e, şiddetli bir biçimde sizi planlarınızdan vazgeçirmeye çalışırlarsa şaşırmayın. Çünkü bazı itirazlarla karşılaşabilirsiniz gün içerisinde. E, bu sizi olumsuz duygulara sevk etmesin. Birkaç gün bekleyin ve aynı şeyleri bir süre sonra tekrar konuşun. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on yedi Eylül Salı, Mars günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay güne bireysel, bağımsız ve idealist enerjiler veriyor. E, dün olduğu gibi bugün de günün ilk yarısında ay boşlukta olacak. Bu nedenle günlük işlerimizde bazı belirsizlikler oluşabilir. E, yön almakta zorlanabiliriz. E, kararsız tutumlar nedeniyle, e, günlük işlerimizi planlamakta zorlanabiliriz. E, dün özellikle Merkür'ün sert etkileşimleri iletişimlerde, e, sorun çıkarmış olabilir. Bugün bu etkiler rahatlamış görünüyor. Özellikle gün içerisinde Merkür ve Mars arasında oluşacak sekstil açı nedeniyle düşünce ve eylemlerimiz arasında daha uyumlu, e, bir gün geçirebiliriz. Bu da ilişkilerimize daha iyi yansıyabilir. Kendimizi iyi bir şekilde, rahat bir şekilde ifade edebiliriz. Öğleden sonra on altı elli dokuzda Ay Balık burcuna geçecek. E, güne daha duygusal enerjiler vermeye başlayacak. Sezgilerimiz güçlenebilir, manevi yönümüz biraz daha öne çıkabilir. Empati yeteneğimiz ve duyarlılığımız güçleneceği için bu da ilişkilerimize daha olumlu bir şekilde yansıyabilir. Özellikle gece saatlerinde Ay Neptün arasında oluşacak güzel kavuşum, e, hayal gücümüzü, hassaslığımızı, e, çok yükselteceği için ilişkilerimizde romantizm yükselebilir. Bunun yanı sıra manevi uğraşlar, ruhsal çalışmalar için de gece saatleri çok uygun olacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.